iki bin dokuz seçimlerinde C H P tarafından size Antalya'da bazı vaatler verildi değil mi? Hatırladınız mı? Ben şimdi bazılarını size hatırlatmak istiyorum. Gerçi burada elimde o günün dosyaları da var. Çok da enteresan şeyler böyle hazırlamış. Ama aynı yer hazırlamış. Diyor ki yedi tencere dolacak. Hoca doldurdu mu tencereleri? Ha belki kendi tenceresi dolmuş olabilir, o ayrı mesele. Suyu ucuzlatacaktı bunlar. Ucuzlattılar mı? Zam mı yaptılar? Bu C H P size ne dedi? on bin ev hanımı ve beş bin genci sigortalı meslek sahibi yapacağız. Evet mi? Böyle dedi mi? Peki içinizde bu şekilde şu anda iş sahibi olan var mı? Sevgili kardeşlerim, ev hanımları haftada beş gün, günde dört saat çalışacaktı. Sigortaları ödenecekti. Var mı böyle bir şey? Oldu mu? Antalya'da elektrik faturası tarihe karışacaktı. Karıştı mı? Ben hocayım diyordu. Dokuz yıldır bunun üzerinde çalışıyorum diyordu. Hatta elektrik satıp para kazanacağız diyordu. Ne oldu? Çıktı ne dedi? Elimde sihirli değnek yok dedi. Eskiden bir siyasetçi vardı, hatırlayın. Dün dündür, bugün bugündür derdi. O zat şimdi nerede? O zat şimdi C H P'nin akıl hocası. Bitmedi değerli kardeşlerim. Ya baksanıza şurada koskoca dosya var. Mega projeler demiş. Mega. Ve Antalya'yı sağlık kenti yapacağım dedi. Ya sen kimsin ki Antalya'yı sağlık kenti yapacaksın? Bu iş senin işin değil, bizim işimiz. Ve sağlık kenti olduysa Antalya, bu AK Parti iktidarıyla oldu. Üniversite kenti Antalya dedi. Ya bir defa üniversite yapmak senin haddine mi ya? Üniversite işi bizim işimiz. Bak iki tane özel üniversite kurduk Antalya'ya. Sen neredesin Bay Hoca?
Daha çok nal toplarsınız siz, çok. Bunlar yalanda genel başkanıyla herhalde yarışıyorlar. Bakın ben size belgelerle konuşuyorum. İşte bunların hepsi yerel seçimde kullandığı afişler. Onlarla konuşuyorum. Medya bunları iyi görsün, iyi takip etsin.